Yeni sezonunu merakla beklediğiniz Gönül Dağı'nın çekimleri başladı.
Efendim, yeni sezona başladık.
Başladık.
Ee, çekimimizin ilk günü.
İlk günü.
Değil mi Adile Hanım?
Öyle. Yeni sezona başladık. Beşinci sezonumuz.
Beşinci sezonumuza, evet. Ee, yeni sezonda da sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Ee, böyle keyifli, hoş bir sezonumuz olur inşallah. Değil mi?
İyi sezonlar, iyi seyirler diliyoruz.
Öncelikle diziden ayrılacağına dair iddialar olan Berk Atan sözleşmeyi imzaladı. Yeni sezonda da devam ediyor. Ayrılacak isimler de var. Fazıl, Erencan Vurucu diziden ayrıldı. Döndü Kaya, Feyza Işık diziden ayrıldı. Diziye katılan yeni isimler de olacak. İlk ismimiz şarkıcı Öykü Gürman. Büyük ihtimal Sefer'in gönül telini titreten karakter olarak diziye girecek. Yeni haberler için kanalıma abone olur musunuz?